Ay, hayatım part time. Hehe. Bazı günler eksik hafızamda. Ne hatırım kaldı sanki ne de bir hatıram var. Önemi yok da kandıran da haklı saldıran da. Beni bu bardan attıran. Beni bir dinle, zor durumdayım bayım. Evim anahtarım kayıp. Şiddetli şit mi çok ayıp. Bin ihtimaliniz zayıf. Tamam bir yüzüme vurmayın. Hesap kapandı, şoktayım. Üç yönündeki kadın da fena da. Köpekler de kıskanabilir. Elimde yok karanfilim, yanımda yok param pulum, cebimde boktan aspirin, dolandı patikadan dilim, garanti kazık atan biri. Tamam susun lan aferin, en antipatik adam benim. Yüce yer çekim, ütüle dertlerimi. Taşla ez kafamı ez, ufala kanserimi. Çıkarım konserimi hay, kaçırıp sözlerimi. Kapatıp gözlerini say. Bu nasıl günaydın? Sinekli bira, cepte beş lira. Alışır.